Here it comes!
Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin live action filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm detaylar ve easter egg'ler için içerik hazırladım. Bir zamanların en efsanevi animasyon serisi olan bu yapımı 2025 yılında yeniden uyarlanmış şekilde izleyebilmek gerçekten çok büyük bir şans. Keşke seri hiç sonlanmasın diyorduk ancak bazı şeylerin tadında bırakılması ve hikayenin bitmesi gereken noktada sonlanması en doğrusu oldu. Şimdi live action filmlerle devam edecek olan hikaye bazı farklılıklara sahip olsa da yine çok zengin bir deneyim sunuyor. E artık hazırsanız filme zoom başlasın.
GNÇ'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi GNÇ'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribucineverse.com'a göz atmayı unutma.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin live action filmi ilk animasyon filmin birebir uyarlaması gibi gözükse de aslında çok önemli farklara sahipti. Bu farklardan en önemlisi artık Berk Adası'nda yaşayan Vikingler çok uluslu bir yönetime geçmişti. İlk animasyon filmde ejderha sorunuyla uğraşanlar sanki sadece Berk Adası'nda yaşayan Vikingler gibi gösterildi. Halbuki serinin devamında aslında birçok farklı kabilenin ejderhalarla sorunlar yaşadığı ortaya çıkmıştı. Bu nedenle live action filmde Berk Adası'nın çevresinde yaşayan diğer kabilelerin de hikayeye dahil olduğu gösterildi. Hatta sırf bu yüzden farklı ırklardan insanları filmde kullandılar. İlk fragman yayınlandığında bu olay büyük tepkilere neden olsa da aslında filmde yaptıkları seçim son derece doğruydu. Çünkü ejderhaların yaşamış olduğu ada daha birçok farklı yerleşim alanının yakınında bulunuyordu. Eğer ejderha kovanında yaşayan tüm ejderhalar Berk Adası'na saldırmış olsaydı zaten bu durumda adada yaşayan hiç kimse kalmazdı. Ejderhaların yağmaladığı diğer yerlilerin de Berk Adası'na gelip güçlerini birleştirmesi ve bu soruna çözüm araması inanılmaz bir değişim oldu. Tüm bu kültürel çeşitliliğin yanında ilk animasyon filmin aksine farklı olan başka detaylar da vardı. Mesela ilk filmde Hıçkıdık dışında hiçbir çocuğun ailesini göstermemişlerdi. Ayrıca sanki koskoca köyde sadece 6 tane çocuk varmış gibi gösterildi. Yani arkadan yetişen yeni bir nesil yoktu. Bu da filmi izlerken sistemin nasıl yürüdüğünü anlamamız konusunda biraz kafa karışıklığı yaptı. Çünkü Vikinglerin eğitim görmesi ve ailelerinin yerini alması gerekiyor. Ancak ortada ne aileleri ne de arkadan gelen yeni bir nesil vardı. Live action filmde bu sorunu çözmüşler. Hem çocukların özellikle de Südüklü'nün babasıyla arasındaki gerginliğe değinmişler hem de arkadan yetişen yeni nesil Viking çocukları göstermeyi de ihmal etmemişler. En azından bu tür küçük değişimler filme emek verildiğini ve her şeyin düşünülerek hazırlandığını göstermiş oluyor. Filmin animasyondan bir diğer farkı ise ejderhaların boyutları oldu. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisinin animasyon filmine bakıldığında ejderhaların boyutu çok da büyük değildi. Ancak live action filmde ejderhaları daha tehditkar gösterebilmek için boyutlarını ortalama olarak 3 katına çıkarmışlar. Hatta final savaşında gördüğümüz Kızıl Ölüm o kadar büyüktü ki direkt olarak dağ kadardı.
Animasyonda dağın içinden çıkan ejderha ile kıyasladığımızda boyutlarının bu kadar büyük olması son derece mantıklı bir karar. Orijinal seri ile live action film arasındaki farklardan bir diğeri ise ejderhaların görüntüsünü ve davranışlarını günümüz sürüngenlerinden ilham alarak hazırlamışlar. Mesela korkunç kabusun görüntüsü zaten baştan aşağı değişmiş. Ancak ejderhanın tıpkı bir yılan gibi dilini dışarı çıkararak havayı tatması fazlasıyla ilgimi çekti. Animasyon seride Gecenin Öfkesi türünde bir saydam göz kapağı göstermemişlerdi. Ancak filme bakıldığında Dişsiz'in ikinci göz kapağı olduğunu gösteriyorlar. Çoğu ejderhanın tasarımı günümüzde hala varlığını sürdüren sürüngenlerden geliyor. Aslında animasyon seride yer alan belli başlı ejderhalar için de aynı durum geçerliydi. Ancak onları daha çok dizilerde gördüğümüz için filmlerde pek bir önemi yoktu. Ve yine aynı şekilde korkunç dehşetlinin gözlerini live action filmde bir bukalemuna benzetmişler. Ejderhaların tiplerini bu şekilde gerçekte yaşayan canlılara benzetmeleri live action filmin çok daha gerçekçi hissettirmesinde önemli bir rol oynamış. Bu arada filmi izlerken ne kadar dikkat ettiniz bilmiyorum ancak benim çok dikkat ettiğim bir konu vardı. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin live action filminde orijinal animasyondaki müziklerin aynısını kullanmışlar. Zaten ilk animasyon serinin müzikleri gerçekten efsaneydi. Ancak live action filmdeki sahneler daha uzun metrajlı çekildiği için soundtrackleri uzatmışlar. Filmi dikkatli bir şekilde izlerseniz orijinal müziklerin duraklatılıp araya başka parçalar eklendiğini ve daha sonra müzik parçalarının kaldığı yerden devam ettiğini görebilirsiniz. Her ne kadar animasyon film parça parça live action'a çevrilmiş gibi görünse de aslında sahnelerin detaylandırıldığı ve olması gerekenden daha uzun aktarıldığını buradan anlamış oluyoruz. Bunun en basit örneği filmde yer alan ejderha sayısı orijinal yapıma göre çok daha fazlaydı. Mesela daha ilk ejderha savaşında köye saldıranlar arasında Skriller olduğunu söylediler. Normalde hiçbir ejderhanı nasıl eğitirsin filminde Skrill görmedik. Çünkü Skriller çok nadir görünen bir ejderha türüydü. Diğer ejderhalar gibi alev püskürtmek yerine yıldırım yansıtma yeteneğine sahiplerdi. İlk live action filme böylesine güçlü bir ejderhanın eklenmesi gerçekten hayret verici bir durumdu. Hatta film için çıkartılan figürlerde Skrill'leri görebilirsiniz. Normalde filmde Skrill'leri gördüğümüz daha fazla sahne olacaktı. Ancak sonradan bu sahneleri çıkardılar. İlk filmde gördüğümüz tüm ejderha türleri zaten Berk Adası'nda tutsak edilen ejderhalarla aynı kalmalıydı. Ancak Skrill gibi güçlü bir ejderhayı tutsak etmek bu şartlar altında mümkün olamazdı. Ejderhalar tek bir alfa tarafından yönetilirler. Her biri farklı kovanlara bağlıdır ve yalnızca kendi alfalarına hizmet ederler. Seride yer alan ejderha kitabında gördüğümüz çoğu ejderhanın ilk filmde yer almamasının sebebi Kızıl Ölüm'e bağlı olmalarıydı. Ejderha kitabında yer alan ejderhalar Vikinglerin geçmişten bu yana seyahat etmesinden kaynaklanıyordu. Yıllar boyunca Vikingler birçok farklı yere gittiler ve gittikleri yerlerde farklı farklı ejderha türleriyle karşılaştılar. Ancak Berk Adası'na geldiklerinde bütün bu ejderha türlerinin hepsi burada karşılarına çıkmadı. Mesela fısıldayan ölümler Screaming Death yani ölüm çığlığına itaat ediyorlar. Ejderha kitabında bu ejderhadan bahsedilmesine rağmen ilk filmde yer almamasının başlıca sebebi aslında buydu. Bu evrende çok büyük boyutlara sahip olan ancak filmlerde ve dizilerde gösterilmeyen başka ejderhalar da var. Biz filmler ve diziler haricinde sadece oyunlarda falan gösterilen ejderhaları biliyoruz. Bu nedenle yalnız başına dolaşan bir ejderha bulmak gerçekten çok zor. Bakın imkansız demiyorum çünkü seride bunun örnekleri vardı. Ancak Gecenin Öfkesi türü bile yalnız dolaşan bir ejderha değildi.
Dişsiz'in ailesi öldürüldükten sonra Kızıl Ölüm'ün klanına katıldı ve bu şekilde hayatına devam etti. Seride ejderhaları tehdit eden şey sadece diğer ejderhalar değildi. İnsanlar ejderhaları avladığı için ejderhalar güçlerini birleştirmek zorunda kalıyorlardı. Bir ejderhanın diğerlerinden ayrılması onları açık hedef haline getiriyordu. Hatta eğer serinin 3. filmini izlerseniz aslında Dişsiz'i avlamak için bu yöntemi kullandıklarını görebilirsiniz. Eğer Dişsiz Hıçkıdık tarafından bulunmamış olsaydı Kızıl Ölüm'e bağlı kalmaya devam edecek ve diğer ejderhalarla birlikte köyleri yağmalayacaktı. Ejderhaların gelmiş geçmiş en büyük düşmanı bu filme göre insanlardı. Ancak geçmiş hesaplaşmalara bakıldığında ejderhalar arasında da kan davası olduğunu biliyoruz. Bunu belki filmlerde göremeyebiliriz ancak Dişsiz'in bir fısıldayan ölümle geçmişi vardı. Yani ejderhaların da kendi aralarında savaşlar yaptıklarını ve karşılıklı ordularıyla savaştıklarını belirtmekte fayda var. Bu seride bölgesel olarak alfa ejderha olmak mümkündür. Ancak dünya üzerinde yaşayan tüm ejderhaların alfası olmak imkansız. Peki Gecenin Öfkesi türü neden bu kadar güçlü? İlk animasyon filmde Dişsiz bir Gecenin Öfkesi olarak kuyruk kanadını kaybetmesine rağmen hala en güçlü ejderhaydı. Gecenin Öfkesi türünü bu kadar güçlü yapan çok fazla detay var. Mesela ilk olarak fiziksel güçlerinden başlayalım. Filmde kayıtsız Zebellah çıplak elleriyle bir korkunç kabusu bile dövebiliyordu. Ancak Dişsiz'le olan karşılaşmasında Zebellah bile çaresiz kalmış ve neredeyse ölecekti. Gecenin Öfkesi türü diğer ejderhalara nazaran biraz ufak gözükebilir ancak dört bacaklı oldukları için gerçekten çok iyi dövüşüyorlar. Kas gücü sayesinde Dişsiz fiziksel olarak bile boyutuna göre son derece güçlüydü. Ancak Dişsiz'i özel yapan bir diğer detay ise plazma patlamasıydı. Filmde yer alan hiçbir ejderhanın atış gücü Dişsiz kadar yoğun ve kuvvetli değildi. Kızıl Ölüm de dahil olmak üzere çoğu ejderhanın alev nefesi bir noktadan sonra dağılıyor ve etkisiz hale geliyordu. Gecenin Öfkesi türünde ise plazma patlaması var. Bu plazma patlaması hem doğrusal bir şekilde ilerliyor hem de yoğun bir enerji taşıdığı için en dayanıklı metalleri bile eritiyordu. Filmde gösterilen hiçbir ejderha arenadaki kafesi parçalayamazken Dişsiz kafese tek attı. Tüm bunlar yetmezmiş gibi ilk animasyon filmin aksine Dişsiz Kızıl Ölüm'ün derisini delip geçti. Karakterin plazma patlaması o kadar yoğun ki devasa cüssesi ve aşırı kalın zırhı olan ejderhayı bile parçaladı. Normalde ejderhaların pulları kendi alevlerine karşı dayanıklı olur. Zaten Kızıl Ölüm hayatının büyük bir kısmını bir volkanik dağın içinde lavların arasında geçirdi. Ancak Kızıl Ölüm'ün sonunu getiren olayların orijinal filmden farklı olması ve Dişsiz'i daha güçlü göstermeleri en doğrusuydu. Çünkü orijinal filmin sonunda sırf hızla yere düştüğü için kanatlarının yanarak parçalanması pek mantıklı değildi. Yönetmen de aynı fikirde olacak ki sahneyi tamamen değiştirdi. Ejderhanın uzun zamandır kullanılmayan kanatlarının zayıf düşmesiyle birlikte delik deşik olduktan sonra yere çakılması son derece güzel bir finaldi. Hem yeni gelecek olan yapımlarda Gecenin Öfkesi türünün gücünü göstermek hem de geleceğin alfası olacak ejderha için çok sağlam bir güç gösterisi oldu. Filmde farklı olan bir diğer detay ise ejderhaların ve özellikle Dişsiz'in aşırı toy gösterilmesiydi. Normalde ilk film planlandığında Dişsiz çok ciddi bir ejderha olarak gösterilecekti. Ancak ikinci filmle birlikte aslında Hıçkıdık'ta aynı yaşta olduğu ortaya çıkacağı için ejderhayı biraz daha çocuklaştırmayı tercih ettiler. Bu nedenle animasyonun aksine live action'daki Dişsiz çok daha çocuksu görünüyordu. Yani tepkilerine falan baktığınızda o kadar da ciddi olmadığını görebilirsiniz.
Live action filmde önemli olan bir diğer konuysa ejderhaların neden bir anda Berk Adası'na geldiğini filmde açıklıyorlar. Çünkü Kızıl Ölüm Vikinglerin tüm gemilerini yakıp kül etti. Bu kadar Viking'in eve geri dönmesinin tek yolu ejderhaları kullanmaktı. Böylece Vikinglerin final savaşından sonra nasıl geri döndüğü de filmin sonunda açıklanmış oldu. İlk orijinal animasyonda böyle bir detay verilmediği için filme özellikle böyle bir bilginin eklenmesi fazlasıyla hoşuma gitti. Ayrıca 11 Haziran 2027'de vizyona girecek ikinci film için yine bir sürü detay verildi. Normalde ilk filmde Hıçkıdık'ın annesinden bahsedilmişti. Ancak annesinin bir ejderha tarafından kaçırıldığı ve isminin Volka olduğu açıklanmamıştı. İlk filmde sadece Hıçkıdık ve Zebella'nın kafasına taktığı miğferin aslında Volka'nın göğüs zırhından yapıldığı açıklanmıştı. İkinci film için Volka'yı canlandırması planlanan kişinin Cate Blanchett olduğu söyleniyor. Ses ve tip olarak karaktere son derece uygun olduğu söylenebilir. İkinci filmde ilk filmin aksine daha büyük farklar olacak. Mesela ilk filmde bazı sahneleri çıkartıp yerine yeni sahneler eklemişler. Hıçkıdık dışındaki diğer çocukların ailesiyle aralarındaki bağları ve neden başarılı olmak istediklerini göstermeye çalıştılar. Südüklü ve babası arasındaki gerilimi, Astrid'in neden bu kadar hızlı olduğunu daha açık şekilde vurgulamaya çalıştılar. Ayrıca yaş olarak bakıldığında sert cevizle ters cevizin neden diğerlerinden daha büyük olduğunu da bu filmde bizlere açıkladılar. İkinci filmde izleyecek olduğumuz hikayenin de aynı şekilde değişeceğini ve çok daha fazla yan hikaye ekleneceğini unutmayın. Çünkü dizilerde yer alan ejderhaları ufaktan da olsa filmlere dahil etmeye başladılar. Bunun başlıca sebebi çok daha zengin bir hikaye sunmak. İkinci filmde görecek olduğumuz ejderhaların da yine günümüzde yaşayan hayvanlara benzeyeceğini belirtmekte fayda var. Mesela Volkan'ın ejderhası baykuş gibi görünüyordu ve kafasını 360 derece döndürebiliyordu. Animasyon filmlerle live action filmin yönetmeni aynı kişi olduğu için aslında serinin devamında kurguladığı çoğu ejderhayı bu şekilde tasarladı. İlk film bir başlangıç olmasına rağmen çok güzel detaylar ve farklılıklarla doluydu. Bakalım ikinci filmde daha neler göreceğiz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Bir sonraki Filme Zoom videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.